Merhaba arkadaşlar. Şu anda zeytinyağı işletim fabrikasına gelmiş bulunuyoruz. O kadar büyük çaplı bir fabrika değil bu. Bölgesel ihtiyaçları karşılamak için kurulmuştur. Zeytinyağı nasıl yapılır? Fabrikada nasıl işlemlerden geçer? Şimdi hep birlikte bakıp gösterelim. Şu anda tamperde sırada olan toplanıp hazırlanmış zeytinler bekliyor. Gördüğünüz üzere. Çevre köylerden vatandaşlar topladıkları zeytinleri buraya getiriyorlar. Sırası gelen makinaya aktarıyor. Makina peronu şu an çalışmıyor. Çünkü içinde sıkımı bitmeyen daha zeytinler var. Birbirine karışmasın diye bitimden sonra tekrar zeytin alınacak. Evet, üst taraflarını gösteriyoruz şu an. Bu yukarıda eleme yapılır. Elemeden sonra böyle aşama aşama geçiyor. Burası tabii ön kısım. E, makinanın sıkma tarafı şu anda çalışıyor. Sırasıyla bu borulardan e, makinanın merkez tarafına aktarılır. Evet, sırayla gidiyoruz. Makinanın beyin gücü burada. Yani çalıştırmak, stop etmek hep buradan yapılır. Gördüğünüz gibi sıkma işi burada devam ediyor. Böyle büyük bir kazan gibi içinde yoğuruyor sanki. Evet arkadaşlar, asıl sıkım burada yapılır. Sıkılan zeytinyağı e, makinanın arka tarafından hortumlarla diğer bir aşamaya geçiyor. Yağın burada ayıklandığı kısım ama daha bitmedi tabii. Birçok evreden geçiyor. Yani kolay bir süreç gibi değil.
Süzgeçlerden, yıkamadan, sıkmadan geçip birçok aşaması var maşallah. Evet arkadaşlar, burada da başka bir teknik işlem ve son aşaması. İşte saf, berrak, orijinal zeytinyağının son şekli burada. Buradan bu büyük bir kaba dolduruluyor. Gördüğünüz gibi saf, organik zeytinyağı. Zaten şeklinden de anlaşılıyor. Evet, üst tarafı. Sonra on sekiz litre olarak bu tenekelere aktarılıyor. Buradan tartılıp sahiplerine teslim ediliyor. Zeytinyağının serüvenini anlattığımız bu kısa video umarız sizlere keyif vermiştir.